Ezik yaraya ilk yardım ve tedavi. Öncelikli olarak ezilen bölgenin üzerine buz uygulaması yapılabilir. Sonrasında bölgede ağrı ve şişme mevcutsa mutlaka en yakın sağlık kuruluşuna gidilerek ezik alana tedavi uygulanmalıdır. Tedavi süresince hekimler belirli ilaçlar verebilmekte, iyileştirme tedavisi önerebilmektedir. Ancak ilk durumda yaranın düzeyinin daha olumsuz etkilenmemesi için bandaj ile sarma, söz konusu uzvu çok hareket ettirmeme yararlı olacaktır. Ezik oluşan bölge vücutta o bölgede kanın birikmesiyle başlangıçta pembe, daha sonra yeşile doğru bir renk almaktadır. İyileşme sürecine geçildiğinde ise toplanan kan tekrar vücuda yayılmakta ve mevcut renk değişimi eski haline ulaşmaktadır. Bu nedenle uygun tedavi, tedavi ve istirahatin varlığı iyileşme açısından da oldukça önemlidir.